Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunumuzu oynayacağız. Şimdi ücretsiz ödülüm var mıymış diye bir bakacağım. Çark. Hemen çevirelim. Hadi güzel şey. Hadi hadi. Nadir. Mücevher. Ah ne güzel. Neyse devam edelim. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Bunda iyiyimdir. Ama ben bu oyunu oynayalı çok uzun zaman olmadı. Arkadaşlar bunda Mr. Beast kostümü veriyordu ama galiba süresi doldu. Ama siz isterseniz bu oyunu yükleyip deneyebilirsiniz. Mr. Beast bu altın Mr. Beast kostümünü hediye ediyordu. Ama şu an galiba vermiyor. Ben nasıl o lazerlere değmeyi becerdim hiçbir fikrim yok. Neyse devam edelim. Kazanacağız sonuçta. Arkadaşlar en azından ilk turu kazanırız. İlk turlar çok daha kolay kazanılıyor. Çünkü yarısı kadar kişi kazanıyor. Ben genellikle ilk turu geçerim ama orada nedense bir geçemedim. Ve bunda daha zorlayıcı bir şey diğerkisinden emin olabilirsiniz. Köpek balıklı var da. Ben bence bu karakteri değiştireceğimi hiç sanmıyorum. Gerçekten de öyle düşünüyorum çünkü ben Mr. Beast'i oynayayım seviyorum. Ondan dolayı arkadaşlar neyse devam edelim. Hadi. Hadi kazanıyorum. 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 Arkadaşlar az önce sona gelmiş birisi aşağı düştü. Neyse diğer ikisine geçiyoruz. Arkadaşlar çok fena bir kostümlü elendi ama çok tuhaf bir kostüm vardı. Çok havalı. Neyse bunda da kazanabilirim diye düşünüyorum. Ama bunda hep kazanmış değilim.
Hadi. Allah. Geçmeyi becerdim. En azından öyle uzun süre oyalanmadım. Orada oyalanabilirdim çünkü. Oyalanmak da benim bayağı bir vaktimi alırdı. Hayır ya, orada zıplamalıydım. Of, zıplayamıyorum bir türlü. Burada zıplarım ama. Allah Allah, içine girdim. Hayır, yine içine girmeyi becerdim. <gasps> Oy, sonunda be. Hayır. Oh, bu sefer. Bu sefer oldu. Oy. Allah'ım, delireceğim delireceğim. İki kişi varmış. Neyse ama daha sonra ben varamayabilirim. Hayır. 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 Hayır, bütün benden önceki öndeki kişiyi geçecektim az kalsın. Hayır be. Kaybettik. Neyse. Yeni bir tur daha oynayalım öyleyse. Belki geçeriz, belki geçemeyiz. Kim bilir. Ama bunu da en azından en başı geçtim. Genellikle geçiyorum ama nedense öncesini geçemedim. O zaman hiç normal düzgün oynamadığım için. Burada %99 kaybedebilirim. Ama çok kişili turda olduğumuz için şanslıyım. Daha doğrusu şanssızım da diyebilirim. Allah'ım Allah'ım. Hemen düşüyorum Allah'ım. Oy. Ya ben direkt düştüğüm yere bakın. Ya tam da ben ölünce turun sonu oldu arkadaşlar. Neyse, belki 8'i bu seferkini kazanırım. Tur başlıyor. Hadi tur seçil seçil. Sizce hangi tur çıkacak arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve çıktı sonunda. Bunu geçerim ya. Bunu geçebilirim diye düşünüyorum. Koş.
Düştüm. Oradan nasıl geçemiyorum diye düşünüyorsanız normaldir. Ama çok basit sansanız siz geçin isterseniz. Allah. Hızlı geçmeye çalışanlara söyleyeyim. Hızlı hiçbir şekilde geçemezsiniz. Gerçekten buz pateninde gibi hissediyorum kendimi. Burada doğmam daha iyi. Beni ittirdi ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Aha da geliyorum. Geliyorum. Allah, nasıl düşerim? Burada doğdum. İyi oldu. Ve yine ölmeyi becererek devam. Geçsin tekrar. Koş. Koş. Göklerde kartal gibi. Öldüm. Tekrar. 1 milyon kere ölerek devam ediyoruz. Ha, tıkla diyor. Bakalım ne var. Oo, iyi iyi. Video. Arkadaşlar, şimdi bir şey yapabiliyor muyuz? Bir yer, bir şey açabiliyor muyuz diye bir bakacağım. İnşallah açarız. Bakayım bununla bir şey yapılabiliyor mu? Bir şey döndürüp çarktan bir şey alabiliyor muyuz diye. Bakıyorum, bakıyorum. Herhalde yanlıştan bakıyorum. Buradaymış. Açalım bakalım. Güzel bir şey mi çıkar, kötü mü? Hadi güzel bir şey. Efsanevi iyidir. Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.